Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bugün beraber düşüneceğimiz, yardımlaşarak beraber hatırlamaya çalışacağımız yüksek bir hakikat, İnsan mükerremdir, daima hakkı arar. Bu mevzu üzerinde beraber düşünelim inşallah. İsra suresinin yetmişinci ayetinde insanın mükerrem olduğu, yani şerefli kılındığı haber verilir. Birçok ayetlerle beraber düşünerek insanın mükerrem olmasını anlamaya çalıştığımızda şunları söyleyebiliriz. İnsan ahsen-i takvim sırrına mazhardır. Maddi, manevi, bedeni, ruhi en güzel şekilde yaratılmıştır. İnsan halife-i zemin olarak vazifelendirilmiştir. İnsan adeta bütün mahlukatın dili hükmündedir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dediğinde bütün mahlukatın ibadetlerini ve yardım taleplerini kendi namına dergâh-ı ilahiye takdim edecek şekilde kabiliyetleri geniş yaratılan insandır. Bütün mahlukat Casiye suresinin on üçüncü ayet-i kerimesinde de bildirildiği gibi bütün mahlukat, yer ve gökler hepsi insanın hizmetine verilmiştir. Bitkiler, hayvanlar, yıldızlar, ay, güneş hepsi her birimize Allah'ın emriyle hususi, kasti hizmetle meşguldürler. Yani insan mahlukat içinde ustabaşı gibi, bütün mahlukatın kumandanı gibi. Halbuki insan gözle görülmeyen mikroptan, virüsten korkuyor. Düşünelim beraber, gözle görülmeyen mikroptan, virüsten korkan, adeta ayakları titreyen insanın güneş emrinde, ay emrinde, yıldızlar, dağlar, okyanuslar, bütün mahlukat bir mikrobun karşısında mağlup olan insanın emrine verilmiş. Bunu düşünmeyecek miyiz? Bu ne demektir? Ne manaya geliyor? Merak etmeyecek miyiz? Merak duygumuzu burada kullanmazsak nerede kullanacağız? Demek ki insan mükerremdir, daima hakkı arar cümlesinde ifade edilen en mühim husus, insan şu fani dünyada daima Cenab-ı Hakk'ı arayacak, merak edecek şekilde çalıştırılıyor, yaratılmıştır.
Kainata baktığında, kainatla münasebetlerini düşündüğünde, yani bir virüsten korkmasına rağmen güneşin, ayın, yıldızların, bitki ve hayvanların emrine verildiğini bir şekilde fark ettiğinde insan Cenab-ı Hakk'ı arar, onu bulmak ister. Cenab-ı Hakk'ı bulmadıkça insanın ruhu manevi karanlık içindedir. Nur suresinin kırkıncı ayetinde belirtildiği gibi Allah'ı bilmeyenler, Allah'ı bulmayanlar neredeyse ellerini uzatsalar ellerini göremeyecekleri yoğun bir manevi karanlığın içindedirler. Dolayısıyla insan kendisine iyilik yapanı sevecek fıtratta yaratıldığına göre her an Cenab-ı Hakk'ın o insanın adına gönderdiği, hususi gönderdiği nimetlerinden istifade eden insan elbette Cenab-ı Hakk'ı aramak, bulmak ve tanımak ister. Her an kendisini sayısız afetlerden, musibetlerden muhafaza ederek hayatını devam ettiren Cenab-ı Hakk'ı aramak ve bulmak her insanın mahiyetinin, fıtratının, ruhunun şiddetli ihtiyacıdır. Sevdiklerini de, aile fertlerini, akrabalarını, bütün mahlukatı her an sayısız afetlerden koruyarak onların da hayatlarını devam ettiren Cenab-ı Hakk'ı aramak, onu bulmak, ona dua etmek her insanın şiddetli, fıtri, ruhi ihtiyacıdır. Demek ki insan hayatına, kainatla alakasına az dikkat ederse Cenab-ı Hakk'ı bulmayı arzu ettiğini, Cenab-ı Hakk'ı bulmadıkça, bilmedikçe ruhunun feryat ettiğini hissedebilir. Burada bir soruyu sormak istiyorum, üzerinde düşünelim. Çok mühim bir soru. Çok da merak ediliyor. Cevabı da çok açık. Okudukça insan öğrenir inşallah hepimiz, çok açık. O da şu. Her insan mükerrem yaratılmıştır ve her insan hakkı arar. Yani Cenab-ı Hakk'ı tanımak ister. İnsanın fıtratı daima Cenab-ı Hakk'ı tanıma meylindedir. Fakat bazı insanlar var, bulundukları ortamlarda, gayrimüslim diyarlarında, mesela gayrimüslim bir ailede dünyaya gönderilmişse, e kendisine devamlı yanlışlar anlatılmışsa, batıllar anlatılmışsa, onlarla, o yanlış fikirlerle dünyası doldurulmuşsa bu insan ne yapacak? Bu sorunun karşısında hemen Zariyat suresinin bir ayetini hatırlayalım. Fefirru ilallah. Allah'a iltica etmemiz emrediliyor. İnsanın ruhu ve kalbi batıl, yanlış şeylerle doldurulduğunda o insan ben aradığımı buldum demez ki.
O insanın kalbine batıl şeyler girdiğinde, yanlış fikirler doldurulduğunda adeta o insan Allah'ı arama ihtiyacını daha çok duyabilir. İmtihan sırrı gereği duyabilir dedim. Orada da tercih kullanacak. Adeta kendisine ateş dokunan, parmağına, elbisesine maddi ateş dokunan insan o ateşten kurtulmak için daha çok koşar. Ateş onu ateşten kurtulmaya, koşmaya sevk eder. Kamçılar. İnsanın kalbine hakiki tevhid girmemişse, yani insan Kur'an-ı Kerim'de emredildiği gibi Allah'ı bilmiyorsa, Allah'ı bilmek yolunda ilerlemiyorsa ve kalbine şirkle ilgili batıl fikirler dolmuşsa, bunu ailesi yapmış olabilir, bunu başka yerlerde e, duymuş olabilir. Batıl fikirler kalbine girmişse, elbisesine maddi ateşin dokunmasından daha şiddetli o insanın ruhuna, kalbine ateş dokunmuştur. O insan rahat etmez. O insan kalbine, ruhuna doldurulan batıl fikirlerle hakkı aramaya, İslamiyet'i aramaya, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilan ettiği hakikatleri aramaya daha çok koşabilir. Yani o batıl fikirlerle dünyasının işgal edilmesi o insan için, o insan iradesiyle hakkı aramayı seçtiğinde bir fırsata çevrilir. Evet, batıl fikirlerle kalbin doldurulması nasıl fırsat olur derseniz, e biraz önce arz ettim. İnsanın elbisesine ateş dokunduğunda o insanın ateşten kurtulmak için koşmasına ateş vesile oluyor. Çünkü yanıyor, eli acıyor, bir an önce kurtulmak istiyor. İşte insanın kalbine şirk ve benzeri batıl fikirler girdiğinde sanki kalbine ateş düşmüş oluyor. Yani o insan, daima hakkı arayan o insan ve her birimiz batıl fikirler kalbe girdiğinde rahat etmiyor, tatmin olmuyor. Ben aradığımı buldum demiyor. Bilakis kalbime, ruhuma ateş düştü diyor. Demek ki batıl fikirlerle kalpleri doldurulan insanların da hakkı arama, İslamiyet'i arama imkanı her zaman var. Yani batıl fikirlerle kalbin doldurulması adeta maddi hastalığın insanın hastaneye koşmasına vesile olması gibi, şiddetli bel ağrısının, baş ağrısının insanı doktor aramaya sevk etmesi gibi kalbine, ruhuna batıl, yalan, yanlış fikirler doldurulan insan manevi ilaç aramaya, yani İslamiyet'i aramaya koşabilir. Bu gibi misaller var mı? Var. Var. Kalbi ve ruhu batıl fikirlerle doldurulduğu için kalbinin feryatlarına kulak verip İslamiyet'i arayanlar ve aramaları vesilesiyle Cenab-ı Hakk'ın hidayet yollarını kendilerine kolaylaştırdığı hususunda çok misaller var.
İslam beldesinde dünyaya gönderildiği halde, camiye çok yakın olduğu halde bu güzel nimeti doğru değerlendirmeyip camiye fiziken yakın olup manen kalben adım adım uzaklaşanlar da var. Allah korusun ve kurtarsın. Görünüşte İslam beldelerine, camilere fiziken çok uzak olduğu halde kalben yaklaşan ve kalbine batıl fikirler doldurulduğu için heyecanla hakkı, hakikati, İslamiyet'i arayanlar da var. Demek ki her şeye kadir olan Rabbimiz, her şeye kadir olduğuna bütün kainatın şahit olduğu Rabbimiz uzakları yakın ediyor, yakınları uzak ediyor. Her şey onun emrini dinliyor. Yani bir insan hakkı bulmak konusunda hakikati duyabileceği yerlere uzaktır diye hep uzak kalacak düşünmeyelim. Veya bir insan hakikate çok yakın diye, camiye çok yakın diye haşa otomatik olarak o hakikatleri benimser, kabul eder, yaşar zannetmeyelim. İradesiyle hakkı, hakikati, İslamiyet'i aramaya ve yaşamaya yöneldi mi insan, uzaklar ona yakın oluyor. İradesiyle İslamiyet'i yaşamayı tercih etmezse insan çok yakın hakikatleri göremiyor ve karanlıkta kalıyor. O halde bir daha özet olarak arz ediyorum. İnsan mükerremdir, daima hakkı arar. Hakkı aramaya ve bulmaya insan Allah'ın hikmetiyle, rahmetiyle teşvik edilir, cezbedilir. Hatta bazen şeytanın vesvese vermesine yol verilerek kamçılanır, fakat zorlanmaz. Yani İslamiyet'in hakikatlerini okuduğumuzda, Kur'an-ı Kerim'deki haberleri okuduğumuzda şunu görüyoruz. Akla kapı açılıyor, fakat insanın ihtiyarı, seçme hürriyeti elinden alınmıyor. Hakkı arayanın da, İslamiyet'i aramak için adım atanın da önü açılıyor. Cenab-ı Hakk'ın hususi yardımları İslamiyet'i arayan insanın üzerine iniyor. O halde biz de daima İslamiyet'i, Kur'an-ı Kerim'i, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet seniyesini daha güzel anlamaya ve yaşamaya gayret göstermeliyiz. Artık ben öğrendim dememeliyiz. Artık ben öğrendim demek ve yeni hakikatleri, hakikatlerin yeni cihetlerini öğrenmeye talip olmamak. Artık ben yemek yemeye ihtiyacım yok, havayı teneffüse ihtiyacım yok, su içmeye ihtiyacım yok. Bugüne kadar içtiğim su, bugüne kadar yediğim yemek, bugüne kadar teneffüs ettiğim hava bana yeter demek gibi yanlış ve tehlikelidir.
Beşikten mezara mümin hayırlı ilim öğrenmeye talip olmalı ve daima Allah'ın emirlerini daha güzel yaşamanın gayreti içinde olmalıdır. Böyle olmayı, güzel bir hayat yaşamaya çalışmayı, hep daha güzeli aramayı ve daha güzele yönelmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.